Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte önceden yaptığımız slime'larla oynayacağız. Şimdi sizlere göstereceğiz tek tek.
Arkadaşlar ben ay kalkamadım.
İlk önce Ahmet göstersin.
Mavi.
Benimki de pembe. Açıp göstereyim ben. Sonra Ahmet gösterir. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ay.
Koptu. Onu sen göster. Şimdi arkadaşlar iyi dinleyin. Bakın çok güzel ses. Bir de sen yapalım. Ben patlatmaya devam ediyorum. Açayım mı?
Arkadaşlar şimdi başlayalım.
Arkadaşlar Ahmet şimdi başlıyor. Ben de başlıyorum. Son kez göstereyim. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz biz. İlk önce biz bir tane e, böyle bir tane e, pankek yapacağız. Ben pankek yapacağım. Ahmet ne yapacak onu bilmiyorum. Arkadaşlar ben şimdi pankek yapacağım.
Arkadaşlar bakın ne yaptım.
Ben böyle cheesecake gibi bir şey yapacağım. Cheesecake olabilir. O yüzden kare yapacağım.
Şuraları şöyle büyütelim.
Heh, şöyle oldu.
Yuvarlak oldu.
Şimdi ben bunları keseceğim.
Şöyle, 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 şöyle.
Buradan bir, buradan bir, buradan da bir, şuradan bir, şuradan bir, şuradan bir, buradan da bir. Hepsinden kestim. Bir saniye Ahmet. Buradan da, buradan da, buradan da, buradan da, buradan da, buradan da. Böyle küçük kestim. Sıra Ahmet'te. Ben şunu alayım, biraz düzleştirelim. Ben bunu küçültüp
Arkadaşlar ben de böyle yaptım.
ben bunu
Böyle yaptım arkadaşlar. Şimdi de bunu pişirip geleceğim.
Arkadaşlar ben de şimdi pişireceğim. Bu tarafını böyle küçülttüm. Böyle. Arkadaşlar ben şimdi bunu hemen ısıtıp geliyorum.